Ashab-ı kiramı bütünüyle sevmek gerektiği söyleniyor. Bazıları münafıksa onları da sevmek mi gerekir?
Aslında bu soruyu soran kardeşimiz çok güzel bir konuya temas etmiş oldular. Çünkü çoğu kimse özellikle sahabe düşmanlığı kendisine seciye edinmiş, şiar edinmiş olan, bu gayeyle adeta yaşayan kimseler bunu kullanarak çoğu Müslümanın kafasını karıştırıyorlar. Yani ehli sünnet ve cemaat itikadında malumunuz sahabeye tevkir etmek, tazim etmek, hürmet göstermek vardır. İmam Tahavi'nin dediği gibi ve nuhibbus sahabete kullehum, biz sahabenin tamamını severiz ve nubgıdu men yubgıduhum. Onlara buğz edene de buğz ederiz. Bu sevgimiz de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgimizden dolayıdır. Bazıları ehl-i sünnetin bu itikadını, bu çizgisini tenkit etmek için şöyle bir şey ortaya atabiliyorlar. Yani siz nasıl böyle bir şey söyleyebilirsiniz? Sahabenin tamamını seveceğiz. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler var, sahabe içerisinde münafıklar olduğundan bahsediyor. Baktığımızda hakikaten sanki o ayetler sahabeden bahsediyormuş gibi gelir bize. Estağfirullah ve mimmen havlekum minel a'rabi münafikun. Sizin etrafınızda Arabilerden, Bedevilerden olan münafıklar vardır. Ve min ehlil medineti maradu alen nifaki. Medine ehlinden de öyle kimseler vardır ki münafıklığı adeta adet haline, bir ahlak haline getirmişlerdir. Alışkanlık haline getirmişlerdir buyruluyor bu ayet-i kerimede. Nahnu na'lemuhum, biz onları biliyoruz şeklinde ayetler var. Senin etrafında bir takım münafıklar var buyruluyor. Şimdi bu münafıkların sahabe olduğu veyahut da ehl-i sünnet sanki sahabenin tamamını seviyoruz derken bu münafıkları da seviyoruz gibi bir mana kastediyormuş şeklinde anlatıyorlar. Hayır, bizim zaten sahabe ile alakalı yapmış olduğumuz tanıma münafıklar dahil değil ki. Yani ayetlerde bahsi yapılan kişiler aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e iman etmemiş, eder gibi gözükmüş, menfaatinden dolayı veya bir şeyden korktuğundan dolayı Müslüman gibi gözükmüş olan münafıklar. Bunun sahabeyle bir ilgisi yok ki. Kur'an-ı Kerim'de sahabe anlatılırken estağfirullah وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ, Sabikundan önce gelenlerden bahsedilir, evvel olanlardan bahsedilir, muhacirler ve ensar. Onlar için de radıyallahu anhum ve radu'an. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuştur buyurulmaktadır. Hatta ve hatta la yestevi minkum men enfaka min kablil fethi ve katel. Fetihten önce sizden savaşan, mücadele eden, infak edenlerle fetihten sonra infak edenler bir olmaz ecir bakımından buyruluyor. Sonra buyruluyor ki ve kullen vaadallahul husna. Ancak fetihten önce infak edip savaşan, mücadele edenler sahabilerde, fetihten sonra da bunu yapanların tamamını Allah cennetini vaat etmiştir.
Şimdi sahabeden Kur'an-ı Kerim bahsederken Allah'ın onlardan razı olduğunu, onların Allah'tan razı olduğunu beyan ediyor. Tamamına cennetin vaat edildiğini beyan ediyor ve bunun gibi daha nice ayet-i kerimeler var. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ. Bey'atur Rıdvan'da o ağacın altında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e beyat eden sahabilerden Allah'ın razı olduğunu beyan ediyor bu ayet-i kerimeler. Böyle nice ayetler var. İşte bizim sahabeyle kastımız onlardır. Ama bazıları meseleyi tahrif etmek için, hedef saptırmak için, Müslümanların kafasını karıştırmak için münafıklardan bahseden ayet-i kerimeleri alıyorlar, getiriyorlar. Sanki bunlar sahabe kapsamına giriyormuş. Onlar da sahabenin içerisinde sahabi olup da münafık olanlar varmış gibi bir anlam ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Buna karşı çok uyanık olmak lazım. Sahabi tanımına giren, tarifine giren, hürmet göstermemiz gereken şahsiyetler ayrıdır. Bahsini yapmış olduğumuz kişiler onlardır. Münafıklar ayrıdır. Münafıklara kim hürmet gösterebilir? Münafıkları kim hayırla yad edebilir? Onlar sahabi değillerdir ki zaten. Diyelim bu mesele hususundaki inşallah tembihimizi yapmış olalım ve bu iki noktayı kardeşlerimiz lütfen güzel bir şekilde ayırt etsinler ki böyle kafaları